Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bir çarşamba gününden merhabalar, bayram öncesindeyiz. Az önce Ender'i Trabzon'a yolcu ettim. Bayram o gidiyor, ben gitmedim. Evdeyim, ben ne yapıyorum? Pazara gittik. Pazardan işte limon aldık. Çok güzel, 15 liraydı kilosu. 2 kilo limon. Yeşil almaya özen gösterdik ki çabuk eriyor limonlar. Bir adet kırmızı lahana aldık. 10 liraydı, pardon 8 liraydı tanesi. Aşkım yeşil soğan aldım. Bir bağ 6 liraydı. Acı kıl biber aldım. 20 liraydı kilosu. Bakar mısınız, şeker gibi. Yarım kilo biber. 3'er liraydı bağı. Bir bağ maydanoz, bir bağ dereotu aldım. Bu ne? Evet. Şöyle marul aldım. 8 liraydı tanesi. Bu kadar. Üstüme de döktüm biraz. Şimdi ne yapıyor? Küpeli falan aldık. Onlar gitti. Ender annesine götürecek. Küpeli çiçeği aldık saksıda. Şimdi ben ne yapacağım? Burada tezgahın başına geçtim. Bugün fazla işim yok. Yemek de yapmayacağım. Çok sevdiğim kısır göce bulgur salatasını yapacağım. İşte içine aşkım yeşil soğan koyacağım. Dereotu, maydanoz, marul. Yanında şu biberlerle yiyeceğim. Domates, salatalık, nane. Ay söylerken bile limon sıkacağım içine. Ondan yiyeceğim. Bugün öyle çok yemek yapasım yok. Hava da çok sıcak. Şimdi hazır böyle dedim tezgahın başına geçmişken bu pazardan aldıklarımızı güzelce yıkayayım. Karbonatlı sirkeli suda bekleteyim. Durulayım. Dolabımda hazır olsun. Böyle bir şey yapacağım zaman bir hafta dayanıyor. Böyle hava almayacak bir kabın içerisine veya buzdolabı poşetin içine koyup bir parça da kağıt havlu koyup güzelce havasını alıp kapatırsak çok güzel bir hafta boyunca dayanıyor yeşilliklerimiz. Ben de o yüzden bir kerelik zahmet çekeyim diye bir kere de hepsini güzelce işte yıkayacağım, bekleteceğim. Sonra içeri geçeceğim. Vallahi bol bol bugün bol bol tembellik yapmak istiyorum. Yarın şöyle biraz hafiften eve bir giriş yaparım. Misafir odam aldı gidiyor başını. Ütülerim bitmedi. <laughs> Onları hallederim. Sonra bakarız işimize. Merhaba. Evet. Salatayı bitirdim. Yeşilliklerimi de yıkadım. Biberleri de yıkadım. Böyle güzelce koydum. Şimdi bu benim akşam yemeğim. Yanına da koca bir bardak çayım var.
Şöyle içine nane, maydanoz, kırmızı lahana, domates koydum. Çok da güzel oldu bence. Dereotu da koydum. Bunu yiyeceğim afiyetle, bolca limon sıktım. Ve tabii ki de şu şeker biberlerden acı dediler. Bakalım acı mı olacak bilmiyorum. Yanında da biber yiyeceğim. Bu şekilde akşam yemeğini tamamlayacağım. Sonra bahçeye gideceğim. Biraz geçsin hava, böyle bir serinlesin. Minik bostanımızı sulayacağım. Ondan sonra çayım da var. İçeride keyif yapacağım. Çocuklar da yemeklerini yiyorlar şu anda. Onların da yemek saati. Yine böyle ara ara çekmeye çalışırım. Hadi bize afiyet olsun. Evet, bahçedeyim. Gördüğünüz gibi şimdi çiçekleri suluyorum. Karanfillerimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen kuruyor toprak, hava sıcak. Şöyle güzelce su vereceğim. Şurada da biberlerimiz var. Biberlere. Kavaklarımız büyüdü bakın. Evet. Şöyle. Güzelce bol bol su alsınlar. Domateslerimiz. Ondan sonracığıma orada da bakın biberler var. Böyle Ender çit yaptı. Bir de şöyle sandalyeleri buraya koyuyoruz ki çocuklar bazen atlayabiliyorlar, kazıyorlar. <laughs> Çocuk. Evet, bekliyor Kobe de beni. Şunları da bir su tutayım ya. Heh. Şöyle. Üstten verme, üstten verme. Heh. Kendi kendime konuşuyorum, inanamıyorum. Evet. Şöyle. Biraz su çiçeklerime de vereyim. Fildişağa bakar mısınız? Bir kök diktik. Şuraya bakın, orman oldu. Biraz azaltmak lazım. Çünkü burada aloe veralarımı boğuyorlar şu anda. Ama şimdi yapmayacağım onu. Daha sonra yapacağım. Bak hemen suyu çekiyor ya. Vallahi. Şöyle kapatayım. Şimdi, aha yok, diğer tarafın şeyi ayrı, hortumu. Bakın şöyle göstereyim. Nanem var burada. Gördüğünüz gibi burada da biberler var. 3 tane.
Evet. Oh, es, es. Es ve rüzgar. Şimdi şu yan tarafa gideyim. Bir yandan da bahçenin çöplerini topladım. Bu armutlar falan dökülüyor yerlere. Şurayı da açalım. Annesi. Annesinin aşkı. Dur, dur çocuğum, dur. Dur. Vallahi şurayı da açalım. Bunları da sulayalım. Şöyle. Şuradan. Burada ne var? Salatalık var. Domates var, biber var, kabak var. Burada da var. Burada da annemin çiçeği var. <laughs> Evet. Şöyle koyalım. Güzelce sulansın. Aynen. Şu şekilde. Evet. Güzel. Bunu şöyle koyalım. Kapatalım. Sulama işim de bitti. Şimdi gideyim. Bulaşık makinesini boşaltayım. Merhaba. Evet, bizimkilerin ara öğün zamanı. Böyle çok güzel. Onlar için ev yapımı kurabiyelerim var. Bu kurabiyeler çilekli, fıstık ezmeli, tam buğday unundan yapılmış kurabiyeler. Muz da var içinde ve üzerine şu balık yağından sıkacağım. Daha kürleri bitmedi. Birer kapsül balık yağı. Afiyetle yiyecekler. Afiyetle yiyecekler. <laughs> Tarayayım mı daha? Tamam. <laughs> Tarayayım mı daha? Tamam. Dur tarayayım. Yat. <laughs> Çok mu seviyorsun sen taranmayı? Ha? Yeter ama artık. Tarayayım mı daha? Tarayayım mı daha? Allah'ım ya. Çocuk, çocuk. Bir sana kıyamadım.
Gel kızım. Unutma ayrılık var diye. Kobe. Kobe. Üzülme. Kobe. Üzülme. <laughs> Gel yat buraya gel. <laughs> Dilinden okunuyor.